Picard iterasyon yöntemi. Genel çözümü bulunamayan birçok diferansiyel denklemin nümerik metotlarla bir tek çözümünü elde etmek mümkündür. Burada bir başlangıç değer problemi ortaya çıkar. Öyle ki diferansiyel denklemin genel çözümündeki c sabiti o şekilde seçilmelidir ki eğri istenilen noktadan geçsin. Y'nin türevi eşittir fxy gibi bir diferansiyel denklemde x eşittir x sıfır noktası için y x sıfır eşittir y sıfır başlangıç şartını alabiliriz. Bu amaçla pek çok metot geliştirilmiştir. Bunlardan bir tanesi de Picard iterasyon yöntemidir. Bu yöntemde y x sıfır eşittir y sıfır başlangıç şartını sağlayan y'nin türevi eşittir fxy diferansiyel denklemi göz önüne alınıyor. Burada fxy fonksiyonu sürekli bir fonksiyondur. İterasyon kelimesi ardışık işlem anlamına gelir. Programlamada bir dizi işlemin döngüler kullanılarak yazılmasıdır. Şimdi biz de bu yöntemin formülünü bir dizi işlem yaparak elde edelim. Y'nin türevi eşittir dy bölü dx'tir. Y'nin x'e göre türevi, o da eşittir fxy fonksiyonu. Burada dx'i karşı tarafa alırsak eğer dy eşittir fxy dx biçiminde olacaktır. Burada her iki tarafın başlangıç koşulumuz neydi bizim? x sıfır. x sıfır noktası için alıyorduk. x sıfırdan x'e her iki tarafın integralini alırsak eğer x sıfırdan x'e, böylece burada y değeri çıkacak. Y'nin de x'e bağlı bir fonksiyon olduğunu zaten biliyorum. Bu durumda buranın integrali yx eksi y x sıfır, o da eşittir. Buranın integrali x sıfır x fxy biçiminde kalacaktır. Buradan yx eşittir y x sıfır artı integral x sıfırdan x'e fxy dx olur.
Buradan y x sıfır fonksiyonumuz başlangıç şartımızdı. Y x sıfır eşittir y sıfırdı. O nedenle buraya y sıfır yazarsak eğer y x eşittir y sıfır artı integral x sıfırdan x'e fx y dx biçiminde bulunacaktır. Bulduğumuz bu yx değerine birincisi olduğu için y bir diyelim. Şimdi aynı şeyleri tekrardan uygulayacak olursak, yani en baştaki aslında çözümümüzü y bir x gibi düşünürsek, tekrardan bu fonksiyonu uygularsak eğer olay şuna dönüşecek. D y birin dx'e göre türevi eşittir fx y bir olacaktır. Burada aynı mantıkla tekrardan aynı işlemleri yapacak olursak dy bir eşittir fx y bir dx olacak. Her iki tarafın yine x sıfırdan x'e integralini alırsak buradan y bir x eksi y bir x sıfır o da eşittir integral x sıfırdan x'e f x y bir dx bulunur. Burada eşitliği tekrar düzenleyelim. y bir x eşittir y bir x sıfır artı integral x sıfır x f x y bir dx bulunur. Burada y bir x sıfır değerimiz, burada y bir x'e ne bulmuştuk? x sıfır yazarsak eğer bu integral sıfır olacak. Yani y bir x sıfırımız da y sıfıra eşit olur. Bu durumda yeni elde ettiğimiz yx değerine de y iki x eşittir y sıfır artı integral x sıfır x f x y bir dx diyelim. Her seferinde aynı adımları tekrarlayarak şunu elde edeceğiz. Yn eşittir, hatta şöyle diyelim, ynx diyelim. Çünkü n'inci adımda elde ettiğimiz y fonksiyonunu yazacağız.
Y n x eşittir y sıfır artı integral x sıfırdan x'e f x y n eksi bir dx bulunur. Bu Picard iterasyon yönteminin formülü olmuş olur. Şimdi diferansiyel denklemin varlık teoremi gereğince bu yaklaşımlar dizisi y'nin türevi eşittir fxy diferansiyel denkleminin çözümü olan yx fonksiyonuna yakınsar. Yani limit n sonsuza giderken çözümümüz tek olacağı için varlık teoremi gereğince bu çözümün, yani bu, bu elde ettiğimiz dizinin bu çözüme yakınsaması gerekir. Amacımız da bu zaten. Ynx eşittir yx olmalıdır. Bu metot diferansiyel denklem sistemlerine rahatlıkla uygulanabilir. Aynı şekilde yüksek mertebeden diferansiyel denklemlerde birinci mertebeden diferansiyel denklem sistemlerine indirgenebildiklerinden Picard metodu yüksek mertebeden diferansiyel denklemlere de uygulanabilir. Bir sonraki videoda bu yöntemin sorusunu çözeceğim. Böylece daha anlaşılır olacaktır. Görüşmek üzere.